Ana sayfadaki Raporlar düğmesiyle ulaştığınız Raporlar sayfasında yeterlik seviyesi raporlarının altında yer alan Konu Yeterlik Seviyesi düğmesine tıklayınız. Bu rapor, bir dersin tüm konularındaki yeterlik seviyelerini gösterir. Raporunuzu şekillendirmek için bu alandan incelemek istediğiniz ders, puan türü, şube veya şubeleri seçmelisiniz. Görüntülenen raporda yeterlik seviyesine göre farklı renkler kullanılmıştır. Bu renklere bakarak konu bazında hangi yeterlikte kaç öğrenci olduğunu ve bu sayının bulunduğu puan türünde seçilen şubelerdeki tüm öğrencilerin yüzde kaçı olduğunu görebilirsiniz. Ekranın sağ tarafında yer alan işlemler düğmesinden ilgili konunun rapor detayını görüntüleyebilir, konuyla ilgili ödev gönderebilir ya da etüt düzenleyebilirsiniz. Rapor detayını görüntülediğinizde daire grafiklerinden konu bazında, şube özelinde, hangi yeterlikte kaç öğrenci olduğunu ve bu sayının yüzde değerini inceleyebilirsiniz. Bu bölümden seçtiğiniz gruptaki tüm öğrencilerin kişi özelinde yeterlik seviyesinin ne olduğunu görebilir ya da yeterlik seviyesine göre sınıflandırma yapabilirsiniz. Bir önceki sayfaya dönmek için buradaki ok düğmesini kullanabilirsiniz. Konuyla ilgili nasıl ödev gönderip etüt düzenleyeceğinizi diğer yardım videoları arasında bulabilirsiniz. Başka bir rapor görüntülemek için ekranın solunda yer alan ok düğmesiyle raporlar sayfasına dönebilirsiniz.